Başkasının Karısı ve Yatağın Altındaki Koca. Sıra dışı bir olay. Fyodor Mihailoviç Dostoyevski. Müsaadenizle size bir şey sormak istiyorum sayın bayım. Yoldan geçen beyefendi irkildi ve akşamın sekizinde yolun ortasında birdenbire yanında densizce bitiveren rakun kürklü adama bir parça ürkek baktı. Ama malum Petersburglu bir bey yolun ortasında aniden hiç tanımadığı bir başkasına bir şey söylüyorsa belki mutlaka ürker. Dolayısıyla yoldan geçen beyefendi de irkildi ve biraz ürktü. Affedersiniz, rahatsız ediyorum dedi rakun kürklü adam. Ama ben gerçekten bilmiyorum. Herhalde beni bağışlarsınız. Görüyorsunuz ya, ruhsal bir sarsıntı içindeyim. Paltolu delikanlı rakun kürklü adamın gerçekten de ruhsal bir sarsıntı içinde olduğunu o an fark etti. Kırışıklıklarla dolu yüzü bembeyazdı. Sesi titriyordu. Aklının darmadağınık olduğu besbelliydi. Anlaşılan bir türlü dili dönmüyor ve en basit ricayı dile getirmek için bile müthiş çaba harcıyordu. Ricasını hemen birine söyleme ihtiyacı, kendisinden daha aşağı bir statü ve sınıftan olması muhtemel bir kişi karşısında bile onu bu hale düşürmüştü. Üstelik böyle görkemli bir kürk, son derece şık, çarpıcı, koyu yeşil bir frak giymiş ve frakı daha da çarpıcı kılan türlü türlü nişanlarla süslenmiş birinden gelecek rica her halükarda yakışıksız, nahoş ve saçma görünecekti. Anlaşılan bütün bunlar rakun kürklü adamı da huzursuz etmiş olacak ki sonunda kafa karışıklığını ve heyecanını bastırıp kendisinin neden olduğu bu sevimsiz sahneyi münasip bir şekilde sonlandırmaya karar verdi. Affedersiniz, pek kendimde değilim ama doğru ya, beni tanımıyorsunuz bile. Sizi rahatsız ettiğim için özür dilerim, vazgeçtim. Nezaketle şapkasını çıkardı ve aceleyle uzaklaştı. Ama bir dakika lütfen. Ne var ki ufak tefek adam paltolu adamı afallatmış halde bırakıp karanlıkta kaybolmuştu bile. Tam bir kaçık diye düşündü paltolu adam. Şaşkınlığı biraz daha sürdü ama sonunda kafasını topladı. Kendi derdine dönerek bir sağa bir sola yürümeye başladı. Bu sırada gözlerini katları göğe uzanan bir binanın girişine dikmişti. Sis çökmeye başlamış, delikanlı da buna memnun olmuştu. Çünkü böylelikle biraz olsun gizlenebilecekti. Gerçi yine de bütün gün umutsuzca caddede duran bir arabacı onu fark edebilirdi. Affedersiniz. Yoldan geçen beyefendi yine irkildi. Karşısında yine rakun kürklü adam duruyordu. Affedersiniz yine ben dedi. Ama siz, siz düzgün birine benziyorsunuz. Lütfen beni sosyal konumumla değerlendirmeyin. Hay aksi, dilim de dönmüyor. Yalnızca insan olarak dinleyin beni. Karşınızda bayım ufak bir iyiliğe muhtaç biri duruyor. Elimden gelirse nedir istediğiniz? Belki de sizden para isteyeceğimi sandınız dedi gizemli adam. Ağzı isterik bir kahkahayla çarpıldı ve birden bembeyaz kesildi. Olur mu efendim?
Yok yok, sizi sıktığımın farkındayım. Affedersiniz. Kendimi toparlayamıyorum bir türlü. Beni ruhsal sarsıntı geçiren, neredeyse deli biri sayın ama bundan bir sonuca varmayın. Ama meseleye gelin lütfen, dedi delikanlı başını yüreklendirici ve sabırsız biçimde sallayarak. Ah şu işe bak, sizin gibi genç bir adam şimdi huysuz bir veletmişim gibi bana meseleye gelmemi söylüyor. Gerçekten aklımı yitirmiş olmalıyım. Şu mahvolmuş halimle size nasıl görünüyorum açıkça söyler misiniz? Delikanlı ne diyeceğini bilemediğinden sesini çıkarmadı. Müsaadenizle size açıkça sorayım o zaman. Bir hanımefendi gördünüz mü? İşte ricam buydu, dedi sonunda rakun kürklü adam kararlı bir ses tonuyla. Hanımefendi mi? Evet bayım, bir hanımefendi. Gördüm ama buradan pek çok hanımefendi geçtiğini de söylemeliyim açıkçası. Orası öyle efendim, dedi gizemli adam acı bir gülümsemeyle. Elbette derdimi anlatamadım. Sormak istediğim o değil. Affedersiniz. Tilki kürklü pelerin giymiş, siyah peçeli, koyu kadife bonesi olan bir hanımefendi gördünüz mü diye soracaktım. Hayır görmedim. Hayır görmedim sanırım. Ah öyleyse müsaadenizle bayım. Delikanlı da bir şey sormak istedi ama rakun kürklü adam sabırlı muhatabını yine ardında afallamış halde bırakarak ortadan kayboldu. Defolsun gitsin, dedi içinden paltolu delikanlı. Canının sıkıldığı belliydi. Asabi bir hareketle kunduz kürklü yakasını kapattı ve yeniden ihtiyatla katları göğe uzanan evin önünde bir oraya bir buraya yürümeye başladı. Öfkelenmişti. Neden hala çıkmadı diye düşündü. Saat neredeyse sekiz. Kulenin saati sekizi vurdu. Ah şeytan alsın sizi. Affedersiniz bayım. Böyle konuştuğum için siz beni affedin asıl ama birden burnumun dibinde bitiverince beni korkuttunuz, dedi yoldan geçen adam. Özür dilerken yüzü ekşimişti. Yine geldim bayım. Elbette şimdi size rahatsız, tuhaf biri gibi görünüyorumdur. Bana bir iyilik yapıp boş lafları geçin de hemen söyleyin derdinizi. Hala ne istediğinizi bilmiyorum. Aceleniz mi var? Bakın bayım, size her şeyi açık açık anlatacağım. Tek bir fuzuli söz yok. Ne yaparsınız? Koşullar bazen birbirinden bütünüyle farklı insanları bir araya getiriyor işte. Ama görüyorum ki sabırsızsınız delikanlı. İşte böyle bayım. Aslında nasıl başlayacağımı da bilmiyorum. Bir hanımefendiyi arıyorum bayım. Her şeyi anlatmaya karar verdim. Bu hanımefendinin nereye gittiğini öğrenmem gerek. Kim olduğunu da. Sanırım adı sizin için önemli değildir delikanlı. Tamam bayım, tamam, devam edin siz. Devam mı? Ama şu ses tonunuza bakın. Affedersiniz, belki de delikanlı diye hitap ederek sizi gücendirdim. Ama kötü bir niyetim yoktu.
Kısacası eğer bana büyük bir iyilik yapmak istiyorsanız, şöyle ki bayım, bir hanımefendi, yani demek istediğim bizzat tanıdığım iyi bir aileden gelen kibar bir kadın. İş bana düştü de. Bakın benim ailem yok. Ee, kendinizi benim yerime koyun delikanlı. Ah yine ağzımdan kaçtı. Affedersiniz bayım. İkide bir size delikanlı diyorum. Her dakika değerli. Bir düşünün. Bu hanımefendi yalnız bir dakika söylesenize bu evde kim yaşıyor? Burada pek çok insan yaşar. Evet, yerden göğe kadar haklısınız dedi rakın kürklü beyefendi. Durumu biraz kurtarmak için hafifçe gülümseyerek biraz kafam karıştı. Ama sözlerinizdeki bu tonun nedeni ne? Gördüğünüz gibi kafamın karışık olduğunu açık yüreklilikle kabul ediyorum. Ve siz de ne kadar tepeden bakarsanız bakın burada nasıl alttan aldığımı yeterince gördünüz. Ne diyordum? Bir hanımefendi, saygın tavırları olan, yani gayet inceliklerle donanmış biri. Affedersiniz, kafam öyle dağınık ki edebiyat yapıtı gibi konuşmaya başladım. Bu inceliklerle donanmış sözünü Paul de Koch'te atfederler de, yani bütün sorun Paul de Koch'ten kaynaklanıyor işte. Delikanlı rakın kürklü adama acıyarak bakıyordu. Adamın ise kafası iyice dağıldığından susmuş, delikanlıya sırıtarak bakıyordu. Birden titreyen elleriyle ortada herhangi bir sebep yokken delikanlının paltosunun kenarını tuttu. Burada kimin yaşadığını mı soruyorsunuz dedi delikanlı birkaç adım geriye çekilerek. Evet, pek çok insan yaşıyor söylemiştiniz. Burada benim bildiğim Sofya Ostafyevna da yaşıyor deyiverdi delikanlı fısıldayarak. Hatta biraz da derdine ortak olmak ister gibiydi. Bakın işte gördünüz ya, bir şeyler biliyorsunuz delikanlı. Size temin ederim hiçbir şey bilmiyorum. Sizin perişan görüntünüzden çıkardım. Demin aşçıdan buraya geldiğini öğrendim. Ama isabet ettiremediniz. Yani Sofya Ostafyevna'yı. Aşçı onu tanımaz. Öyle mi? Affedersiniz öyleyse. Bakıyorum da hiç meraklı değilsiniz delikanlı dedi tuhaf beyefendi acı bir alayla. Bakın dedi delikanlı, artık konuyu kapatmak istiyordu. Neden bu durumda olduğunuzu gerçekten bilmiyorum. Ama anlaşılan sizi kandırmışlar. Söyler misiniz meseleyi? Delikanlı sözlerini pekiştirmek ister gibi gülümsedi. Hiç değilse birbirimizi anlamış oluruz diye ekledi ve tüm bedeninde büyük bir yüce gönüllülükle hafif bir reverans yapma arzusu duydu. Ah mahvettiniz beni ama size açıkça itiraf ediyorum. Gerçekten öyle. Zaten kimin başına gelmez ki? En derin hislerime temas ettiniz. Kabul edersiniz ki gençler arasında. Gerçi ben genç değilim ama bilirsiniz. Alışkanlık işte. Bekar bekarın halinden anlar. Evet malum malum. Peki şimdi size nasıl yardım edebilirim?
Belki şöyle. Sofya Ostafnefya'yı bir ziyaret etseniz. Gerçi daha hanımefendinin nereye gittiğini bile bilmiyorum. Yalnızca bu evde olduğunu biliyorum. Ama sizi burada dolanırken görünce ben de bu tarafta dolanıyordum. Kendi kendime dedim ki neyse işte gördüğünüz gibi o hanımı bekliyordum. Burada olduğunu biliyorum. Onun karşısına geçip bunun ne kadar yersiz ve yanlış olduğunu açıklamak niyetindeyim. Neyse anladınız işte. Hmm, peki bunu kendim için yapmıyorum. Öyle düşünmeyin. Başkasının karısı o. Kocası şurada, Voznesenski Köprüsü'nde. Aslında o da peşine düşmek istiyor ama tereddüt ediyor. Henüz inanmıyor. Her koca gibi. Rakun kürklü adam bunu söylerken gülümsemek istedi. Ben onun arkadaşıyım. Anlayacağınız üzere bir parça saygınlığım olduğunu kabul edersiniz. Sandığınız gibi biri olmam mümkün değil. Elbette efendim, tabii tabii. Dolayısıyla onu yakalamam gerek. İş bana kaldı. Ah talihsiz koca. Ama biliyorum kurnaz genç bir hanımefendidir. Yastığının altında hep Paul de Kock vardır. Eminim bir yolunu bulur, bize fark ettirmeden buradan geçip gider. Dedim ya, buraya geldiğini bana aşçının kendisi söyledi. Bunu duyar duymaz deli gibi kendimi sokağa attım. Onu yakalamak istiyorum. Öteden beri kuşkulanıyordum. Bu yüzden sizi burada yürürken görünce sizden rica etmek istedim ki siz, siz of bilmiyorum. Peki sonuçta ne istiyorsunuz? Ama bayım daha sizi tanıma şerefine bile erişemedim. Kimsiniz, nesiniz sorma cüretinde bile bulunamadım. Neyse ne olursa olsun tanışalım, memnun oldum. Elleri titreyen adam delikanlının elini hararetle sıktı. Tabii bunu en başta yapmalıydım diye ekledi. Ama kafada ne görgü kaldı ne nezaket. Rakun kürklü adam bunları söylerken yerinde duramıyor, huzursuzlukla etrafına bakınıyor, ayaklarını sallayıp duruyor, ölmek üzereymiş gibi delikanlının elini sıkıyordu. Görüyorsunuz ya işte bayım diye devam etti. Size dostça yaklaşmak istedim. Teklifsizliğimi mazur görün. Aslında sizden şu tarafa doğru sokaktan yürüyüp binanın etrafında birkaç daire çizerek arka çıkışı olup olmadığına bakmanızı isteyecektim. Ben de o sırada ana girişin önünde dolaşır, kimseyi kaçırmadığımıza emin olurum. Tek başıma onu kaçırmaktan korkuyorum. Bunu hiç istemem. Onu görürseniz de durdurup bana seslenirsiniz. Ama ne diyorum ben, delirdim herhalde. Ne saçma, ne yersiz bir teklif ama. Hayır, hiç de değil Tanrı aşkına. Hayır, kusuruma bakmayın. Ruhsal sarsıntı içindeyim. Hiç olmadığım kadar kendimi kaybetmiş durumdayım. Sanki beni tutup hakim önüne çıkarmışlar. Hatta size itiraf edeyim, size karşı dürüst ve açık olacağım genç adam. Bir an sizi aşığı bile sandım.
Yani lafın kısası burada ne yaptığımı mı bilmek istiyorsunuz? Ah saygıdeğer beyefendi, yüce gönüllü delikanlı, sizin o olduğunuzu düşünmüyorum artık. Böyle bir düşünceyle sizi lekelemek de istemem ama, ama bana açıkça söyler misiniz? Siz aşığı mısınız? Peki, açıkça söylüyorum. Evet aşığıyım ama karınızın değil. Yoksa böyle sokakta değil, onun yanında olurdum. Karım mı? Kim size onun karım olduğunu söyledi delikanlı? Bekarım ben. Yani asıl ben onun sevgilisiyim. Demin bana kocasının Voznesenski köprüsünde olduğunu, elbette, elbette saçmalamıyorum. Yalnız başka bağlar var. Ama kabul edin delikanlı, son derece hafif karakterli insanlar var. Yani, peki peki öyle olsun. Yani ben kocası falan değilim. Tamam inandım efendim ama açıkça söyleyelim. Biraz da kafamı dinlemek istediğimden bunu kabul ediyorum. Size bunu açıkça söylemek isterim. Beni biraz kızdırdınız ve meşgul ediyorsunuz. Söz veriyorum onu görürsem size sesleneceğim. Ama şimdi rica ederim beni rahat bırakın ve uzaklaşın. Ben de birini bekliyorum. Affedersiniz, çok affedersiniz, hemen gidiyorum. Yüreğinizdeki tutkulu sabırsızlığa saygı duyuyorum. Sizi anlıyorum delikanlı. Ah, hem de nasıl anlıyorum. Peki peki, hoşça kalın. Ama kusura bakmazsanız delikanlı, bir şey daha var. Nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum. Bir kez daha bana erkekçe ve dürüstçe söyleyin lütfen. Onun aşığı mısınız? Ah tanrım, yüce tanrım. Son, son bir soru. Sizin kocanın soyadını biliyor musunuz? Yani sizin muhatap olduğunuz kocanın. Elbette biliyorum ama sizin soyadınız değil. İşte o kadar. İyi de benim soyadımı nereden biliyorsunuz? Bakın yeter lütfen, gidin buradan. Zaman kaybediyorsunuz. Şimdiye bin kez geçip gitmiştir. Hem derdiniz ne sizin? Sizinkinde tilki kürklü pelerin ve bone varmış. Benimkinde ise ekose manto ve mavi kadife şapka var. Daha ne olsun? Daha ne bilmek istiyorsunuz? Mavi kadife şapka mı? Onun da ekose mantosu ve mavi şapkası vardı diye bağırdı yapışkan adam ve hemen geri döndü. Ah kahretsin. Evet, bazen böyle şeyler olur. Ama bana ne? Hem benimki buraya gelmiyor. Peki nerede sizinki? Size ne bundan? Neden bilmek istiyorsunuz? Kabul ediyorum ki bütün bunlar... Öf tanrım, sizde hiç utanma yok mu? Burada sokak tarafında üçüncü katta tanıdıklarım oturuyor. Daha ne bilmek istiyorsunuz? İsimlerini de sayayım mı? Tanrım, benim de üçüncü katta tanıdıklarım var. Pencereleri de sokağa bakıyor. General, general mi? General, hatta size hangi general olduğunu da söyleyeyim. General Polovitsin. Ah, al işte, hayır o değil. Ah kahretsin, kahretsin. Değil mi? Değil. İkisi de susup şaşkınlıkla birbirlerine baktılar. Neden bana öyle bakıyorsunuz diye bağırdı delikanlı öfkeyle. Şaşkınlığından ve tereddütlü halinden kurtulmak ister gibiydi.
Adam bocaladı. Ben itiraf edeyim ki... Yok, yeter artık, yeter artık, aklı başında iki insan gibi konuşalım. Mesele müşterek, söyleyin lütfen. Buradaki neyiniz oluyor? Tanıdıklarım mı? Evet, tanıdığınız. İşte bakın bakın, gözlerinizden anladım. Kahretsin. Hayır, yok öyle bir şey, kahretsin. Kör müsünüz yahu? İşte burada, karşınızda duruyorum. Onunla birlikte değilim. Öyle değil mi ha? Aslında hiç umurumda değil. İster konuşun, ister susun. Delikanlı öfkeyle ellerini sallayarak iki kez topukları üzerinde döndü. Hayır, bakın değerli beyefendi, size her şeyi anlatayım. Önceleri karım buraya tek başına geliyordu. Onların akrabasıdır. Ben de kuşkulanmıştım ama dün ekselanslarıyla karşılaştım. Üç hafta önce başka daireye taşındığını söyledi. Ve karım, yani karım değil de başkasının karısı, Voznesenski köprüsündeki adamın, işte bu kadın ise üç gün önce orada, yani o dairede olduğunu söylemişti. Aşçı da bana ekselanslarının dairesini Bobinitsyn isimli genç bir adamın kiraladığını söyledi. Ah kahretsin, kahretsin. Beyefendi rica ederim, müthiş korku ve telaş içindeyim. Ah yeter ama, bana ne sizin korku ve telaşınızdan? Ah oradan biri geçti, işte orada. Nerede, nerede? Siz Ivan Andreyiç diye seslenin. Ben koşarım. Tamam tamam, ah kahretsin, kahretsin. Ivan Andreyiç, buradayım diye bağırdı Ivan Andreyiç geri dönerek. Soluk soluğaydı. Ne oldu? Ne? Nerede? Hiç öylesine. Aradığınız kadının adını öğrenmek istemiştim de. Glaf. Glafira mı? Hayır, Glafira filan değil. Affedersiniz, size adını söyleyemem. Saygın adam bunu söylerken çarşaf gibi bembeyaz kesilmişti. Elbette tabii ya, Glafira değil. Ben de biliyorum Glafira olmadığını. Öbürü de Glafira değil. Peki şu kadın kiminle? Nerede? Orada, ah kahretsin, kahretsin. Delikanlı öfkeden yerinde duramıyordu. Ah bakın şu işe, adının Glafira olduğunu nereden biliyorsunuz? Ah lanet olsun, yeter yahu. Sizinle işimiz var. Daha demin sizinkinin Glafira olmadığını söylemediniz mi? Rica ederim bayım, bu nasıl bir ses tonu? Kahretsin, ne tonu be? Kim bu kadın, karınız mı? Hayır, yani ben evli değilim ki. Ayrıca ben olsam yeterince belaya batmış bir insana, hani öyle çok saygıdeğer de demeyeyim ama en azından terbiyeli bir insana ikide bir bela okumam. Sürekli kahretsin, kahretsin diyorsunuz. Evet öyle diyorum, kahretsin. İşte yüzünüze söylüyorum, anlıyor musunuz? Öfke yüzünü karartmış, ben de susuyorum. Tanrım, o da kim? Nerede? Bir gürültü ve kahkaha duyuldu. Merdivenlerde iki alımlı kız belirdi. İki adam da hızla kızlara doğru yürümeye başladı. Ah ne oluyor? Siz de kimsiniz? Tüh, onlar değilmiş. Ah demek başkalarına denk geldiniz. Arabacı. Nereye gidiyorsunuz matmazel? Pokrova. Haydi bin Anuşka, seni de bırakayım. Tamam ama ben şu tarafa otururum. Gidelim. Baksana, hızlı sür biraz. Arabacı hareket etti. Bunlar da nereden çıktı böyle? Tanrım, ah tanrım, acaba biz mi oraya gitsek? Nereye? Bobinitsyn'ın evine. Hayır, kesinlikle olmaz. Nedenmiş?
Giderdim tabii. O zaman da bana başka bir öykü anlatır. O kadın ne yapar eder uydurur. Onu iyi tanırım. Beni biriyle basmak için özellikle geldiğini söyler. Başım da beladan kurtulmaz. Nereden bileceksiniz? Belki de kendisi oradadır. Siz de ne bileyim bir bahaneyle işte generale bir şeyler söylemek için. İyi de taşındı general. Ne fark eder anlamıyor musunuz? O yine de buraya gelmiş. Siz de geliyorsunuz, anladınız mı? Generalin taşındığını bilmiyormuş gibi yaparsınız. Kadının peşinden evine gelmiş oluyorsunuz falan filan. Ya sonra, sonrası işte Bobinitsyn'da kimi arıyorsunuz, suçüstü yakalarsınız. Öf, aksi şeytan, ne saçma işler. Peki birini suçüstü yakalamamdan size ne? Gördünüz mü? Gördünüz mü? Ne? Ne var yine kardeşim? Ne? Yine mi aynı şey? Ah sen tanrım, tanrım. Kendinizi rezil ediyorsunuz. Gülünç, anlayışsız bir adamsınız. Öyleyse neden böyle ilgileniyorsunuz? Öğrenmek istediğiniz. Neyi öğreneceğim? Neyi kahretsin? Cehennemin dibine gidin, e mi? Ben yalnız giderim. Haydi gidin buradan. Köşe bucak saklanın. Oradan oraya koşun. Haydi. Sayın bayım, kendinizi kaybediyorsunuz ama diye bağırdı rakun kürklü adam çaresizlikle. Ne olmuş? Ne olmuş kendimi kaybedersem diye çıkıştı delikanlı ve dişlerini sıkarak rakun kürklü adamın üzerine yürüdü. Ne olmuş? Kimin karşısında kendimi kaybediyormuşum ki diye gürledi yumruklarını sıkarak. Ama sayın bayım, müsaadenizle. Siz kim oluyorsunuz? Kimin karşısında kendimi kaybetmişim? Soyadınız ne? Bu da nesi delikanlı, hiç anlamıyorum. Soyadımı ne yapacaksınız? Söyleyemem. En iyisi ben de sizinle geleyim. Gidelim, çekinecek bir şeyim yok. Her şeye hazırım. Ama emin olun daha saygılı bir üslubu hak ediyorum. Yalnız insan her koşulda kendine hakim olmalı. Bir nedenle canınız sıkılmışsa ki ben tahmin ediyorum neden sıkıldığını, en azından kendini kaybetmemeli. Siz daha çok, çok genç bir adamsınız. Peki sizin yaşlı olmanızdan bana ne? Aman ne müthiş, çekip gidin buradan. Neden burada koşturup duruyorsunuz? Neden yaşlı olayım? Yaşlı olduğum nereden çıktı? Elbette makamımı düşünürsek ama koşturduğum falan yok ki. Orası belli. Haydi çekin arabanızı buradan. Hayır, sizinle geliyorum. Beni kovamazsınız. Ben bu işin içindeyim. Sizinle birlikte. Tamam, susun, susun artık. Biraz sessiz olun. İki adam basamaklara yürüyüp merdivenlerden üçüncü kata çıktılar. Etraf kapkaranlıktı. Durun, kibritiniz var mı? Kibrit mi? Ne kibriti? Sigara içmiyor musunuz? Ah evet, var var. Şurada olacak. Burada işte. Durun bakayım. Rakun kürklü adamın eli ayağına dolaşıyordu. Of, şu düştüğüm saçmalığa bak. Kahretsin. Kapı burası galiba.
Bu, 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 ne bağırıyorsunuz? Sessiz olun. Sayın bayım, kendime hakim olacağım. Siz cesur bir insansınız. Hah işte, kibrit yandı. İşte burada pirinç bir levha. İşte Bobinitsin. Görüyor musunuz? Bobinitsin yazıyor. Görüyorum, görüyorum. Susun, hemen mi söndü? Söndü ya. Kapıyı çalsak mı acaba? Çalalım evet, diye atıldı rakun kürklü adam. Siz çalın. Aa, neden ben? Siz başladınız, siz çalın. Ödlek, ödlek sizsiniz. Defolun buradan. Size güvenip de sırlarımı verdiğim için pişmanım. Neredeyse siz. Ben ne? Ne varmış bende? Benim ruh halimi kullandınız. Nasıl bir ruhsal sarsıntı içinde olduğumu gördünüz. Tükürürüm böyle işe. Bana gülünç geliyor. İşte o kadar. Neden buradasınız peki? Ya siz neden buradasınız? Muhteşem bir terbiye, dedi rakun kürklü adam hiddetle. Siz mi terbiyeden söz ediyorsunuz? Siz kimsiniz? İşte bir terbiyesizlik daha. Ne? Tabii size göre aldatılan her koca avanaktır. Öyle mi? Siz koca mıydınız? Hani kocası Vonezenski Köprüsü'ndeydi? Size ne oluyor? Siz niye karışıyorsunuz? Bana öyle geliyor ki siz de onun aşığısınız. Bakın, böyle devam edecekseniz sizin tam bir avanak olduğunuzu kabul etmek zorunda kalacağım. Anladınız mı? Yani benim kocası olduğumu söylemeye çalışıyorsunuz, dedi rakun kürklü adam üstüne kızgın yağ sıçramış gibi geriye çekilerek. Şşt, susun, dinleyin. Bu o. Hayır, of amma karanlık. Sustular. Bobinitsin dairesinden sesler duyuluyordu. Biz ne diye tartışıyorduk sayın bayım, diye fısıldadı rakun kürklü adam. Hay kahrolası, bana hakaret ettiniz ya. Ama beni çileden çıkaran da sizdiniz. Susun, kabul edin. Henüz çok gençsiniz. Sussanıza. Tabii böyle bir durumdaki kocanın avanak olduğuna katılıyorum. Susacak mısınız artık? Ah, peki o zavallı koca neden böyle takip etme eziyetine katlanır? Bu o. Tam o anda sesler kesilmişti. O mu? O, o. Peki siz, siz neden bu eziyeti çekiyorsunuz? Dert sizin derdiniz değil ki. Sayın bayım, sayın bayım diye mırıldandı rakun kürklü adam. Benzi atmıştı. Konuşurken tıkanıyordu. Şu anda bir sarsıntı geçiriyorum. Ne hallere düştüğümü yeterince gördünüz. Şimdi akşam oldu tabii ama yarın, aslında muhtemelen yarın görüşmeyeceğiz. Her ne kadar sizinle görüşmekten korkmasam da, ki bu da benim değil, şu Voznenski Köprüsü'ndeki dostumla ilgili, gerçekten onunla ilgili, bu onun karısı, başkasının karısı, talihsiz bir adam. Size temin ederim, gayet yakından tanırım. Müsaadenizle size her şeyi anlatayım. Sizin de anlayabileceğiniz gibi iyi arkadaşız. Yoksa onun için böyle kıvranıp durmazdım. Kendi gözlerinizle görüyorsunuz işte. Ona kaç defa dedim. Neden evleniyorsun canım dostum?
Bir makamın var, eksiğin yok, muteber, düzgün bir adamsın. Neden her şeyi şu kokete feda ediyorsun, öyle değil mi? Yok illa evleneceğim dedi. Aile saadeti istiyormuş. Al sana aile saadeti. Eskiden başka kocaların aldatıldığı sevgiliydi. Şimdi ise kendisi katlanmak zorunda. Beni affedin ama bu açıklamayı yapmam elzemdi. Zavallıcık sabır küpüne döndü. İşe bakın. Rakun kürklü adam tam burada ağlayacak gibi öyle bir yutkundu. Yapmacık olması mümkün değildi. Hepsi cehennemin dibine gitsin. Memlekette aptal az değil. E peki siz kimsiniz? Delikanlı sinirden dişlerini gıcırdatıyordu. Artık bundan sonra siz de kabul edersiniz ki size karşı saygılı ve dürüst davrandım. Ama şu ses tonunuz... Yo, hiç kusuruma bakmayın. Soyadınız ne? Olmaz, ne yapacaksınız soyadımı? Ah, soyadımı söyleyemem. Şabrin'i tanır mısınız dedi delikanlı çabucak. Şabrin. Evet Şabrin ya. Paltolu delikanlı rakun kürklü adamı bir parça taklit ederek alaya almıştı. Anladınız mı meseleyi? Hayır efendim. Ne Şabrin'i diye yanıtladı rakun kürklü adam hayretle. Şabrin'le ilgisi yok. Benim anlattığım saygıdeğer bir beyefendidir. Kıskançlıkla ettiğiniz bu saygısızlığınızı affediyorum. Sahtekarın biridir o. Ruhunu satmış, rüşvetçi, hırsızın biri. Bütün kasayı soydu. Yakında hakim önüne çıkarırlar. Affedersiniz dedi rakun kürklü adam, bembeyaz kesilerek. Onu hiç tanımıyorsunuz. Anladığım kadarıyla onun hakkında hiçbir bilginiz yok. Evet, yüzünü bile bilmem ama ona çok yakın kaynakların anlattıklarından tanıyorum. Hangi kaynaklar acaba sayın bayım? Bakın pek iyi değilim. Ahmak, kıskanç, karısına bile sahip çıkamıyor. Pek meraklıysanız işte böyle bir adam. Affedersiniz ama müthiş bir yanılgı içindesiniz delikanlı. Ah, ah! Bobitsyn'ın dairesinden yine bir gürültü geldi. Kapıyı dinlemeye başladılar. Sesler işitiliyordu. Ah, bu o değil, değil. Onun sesini gayet iyi tanırım. Şimdi emin oldum. Bu o değil, dedi rakun kürklü adam. Yüzü çarşaf gibi bembeyazdı. Susun. Delikanlı duvara yaslandı. Sayın bayım ben gidiyorum. Bu o değil. Çok rahatladım. Tamam tamam. Gidin haydi gidin. Siz neyi bekliyorsunuz? Ya siz? Tam o sırada kapı açıldı ve rakun kürklü adam rüzgar gibi merdivenlerden aşağı koşmaktan kendini alamadı. Yüreği buz kesen delikanlının yanından bir erkekle bir kadın geçti. Tanıdık bir kadın sesi duyuldu. Hemen ardından da boğuk bir erkek sesi. Ama adamın sesi hiç tanıdık değildi. Hiç önemi yok. Şimdi bir kızak çağırırım dedi boğuk ses. Ah, peki kabul, çağırın bakalım.